Bir gecede zengin oldu. Banka hesabında yirmi yedi milyon dolarla uyandı. Brezilyalı dört çocuk babası bir otobüs şoförü, bir sabah uyandığında banka hesabındaki paranın kırk altı dolardan yirmi altı virgül yedi milyon dolara çıktığını gördü. Otobüs şoförü adam daha sonra yirmi beş yıldır müşterisi olduğu bankaya giderek parayı iade etti. Yaşlı adam gün bitmeden milyonerlik statüsünü tamamen kaybetmiş oldu. on dört çocuk dedesi ve dört çocuk babası olan Brezilyalı Antonio Pereira, geçen yıl Haziran ayında bir gece yatağa girdiğinde servetinin ne kadar değişeceğinden habersizdi. Ancak ertesi sabah kendini bir hata sonucu milyoner olarak buldu. Brezilya'da basına konuşan adam, o kadar çok sıfır belirdi ki korktum. Hayatımda böyle para görmedim, dedi. Milyonlarca doların aniden ortaya çıkması hoş olurdu ancak beklenmeyen maddi kazanç, aslında başka bir banka hesabına gitmesi gereken hatalı bir transferin sonucu olarak ortaya çıktı. Muhtemelen parayı alıp kaçacak çok kişi vardır ama Pereira kendini güvenilir bir insan olarak görüyor, bu yüzden paranın herhangi bir kısmını çekmeyi hiç düşünmedi. Pereira, evime gittim ve karıma, zengin olduk dedim. Ama karım da hemen, geri verelim dedi diye konuştu. Otobüs şoförü adam daha sonra yirmi beş yıldır müşterisi olduğu bankaya giderek parayı iade etti. Pereira, akşam saat dokuzda para benim hesabımdan onların hesabına geçti ifadelerini kullandı. Yaşlı adam gün bitmeden milyonerlik statüsünü tamamen kaybetti.